너의 따분한 그 표정, 지루한 발끝. Oh, please look at me now. 핸드폰은 내려놔. 고개 돌릴 생각도 마. Let me know your type. 날 골랐으면 돼, yeah. Oh, 너의 눈에 나의 손에 너 보게. 다가가 비밀을 널 데려갈게 완전히 새로운 세상에.
Şimdi uzaklardasın, hayallerdesin, rüyalardasın. Yalnız kendi derdinle, kendi halinle, denizlerdesin. Şimdi uzaklardasın, hayallerdesin, rüyalardasın. Şimdi uzaklardasın, hayallerdesin, rüyalardasın.
캐셔 계산소리 땡. 어릴 적 좋아함 얼음 땡. 난 띵동 넌 땡. 넌 칠끝 난 땡. 라면 먹고 잔 얼굴 땡. 떨거지들 구열 땡. 날 봐 난 네 얼땡. 니가 쩔어 뭐저 개얼탱. 너무 얼탱이가 없어. 말이 턱턱 듬어도 양해를 좀 바랄게. 내가 말주변이 좀 부족해. 그래도 또 말은 바로 또 하는데 입이 자꾸 비뚤어지니 좋, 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 좋아서 너무 좋아서.
This is R M.
방탄소년단 진입니다. 안녕하세요, 슈가입니다. 제이홉입니다.
안녕하세요, 지민입니다.
안녕하세요, 뷔입니다.
안녕하세요, 방탄소년단 정국입니다.
Let's go. 'Cause I'm in the stars tonight. So watch me bring the fire, set the night light.
Kendini bir bok zannedenler. Vallahi aynı zannettiğiniz gibisiniz.
Talk dirty to me.
Rain her yere yazılsın. Benimle hanginiz kapışsın? Hakkında sen hep yanıldın. Hey adamım, nasılsın? Bunlar deli, bunlar canavarlar. Her yerdeler, YouTube'da da varlar. Aptal saptal içerikler, bak clickbaitler havadalar. Kimisi de olmuş makyajın delisi. Kış ayında dondurma gibisin. Hepiniz bot, hepiniz panel. Öyle fenomen mi olunur avel? Ben bir sosyal belayım. Anlamıyorsanız daha ne yapayım? Değişmedi. Hala aynı. Hala aynen ben bir numarayım. Bugün hashtag biziz. Reynmen piyasanın nirvanası. Bugün hashtag biziz. B G piyasanın nirvanası. Bugün hashtag biziz. Senin sosyal medyanın yüz karası. Bugün hashtag biziz.